Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival kaldığımız yerden devam ediyoruz mu? Etmiyoruz. Aslında ediyoruz. Yedekte bir sürü videomuz var ama araya küçük küçük tatlı tatlı minik minik minicik böyle Minecraft dışında aslında Minecraft olan arkadaşlar Bed Wars videoları, Build Battle videoları gibi şeyler sıkıştırmayı düşünüyorum ki çok video gelemiyor çünkü okullar başladı arkadaşlar. Bunu anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Bed Wars'ı ben bayağıdırdan beri oynayan bir insanım ama e, bayağı bir süreden beri oynamıyordum da. Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım. Videoya geçelim. üç kere e, videoyu başlatmaya çalıştım. Kayıtta sıkıntılar çıktı. O yüzden şimdi de iki saniye arkadaşlar gerekli ayarları yapıp oyunumuza geçiyoruz. Tamam arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar e, şöyle gireceğiz. İki kişilik gireceğim çünkü bir kişilik arkadaşlar videoda çok sarmayacağını düşünüyorum. Hemen rastgele girdik. Tamam arkadaşlar. Hangi takımdayız? Hangi ta lan hangi takımdayız? Hangi takımdayız lan harbi? Hangi takımdayım ben? Ya benim takımı, ha takım seçiyorduk lan. Biz hep arkadaşlar arkadaşımla lan bu ne noob geldi ya. Ya bu seni ha yo yo yo. Premiummuş. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok bu arada. Yani bu harita gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çünkü elmaslar ortaya yakın olmasına rağmen e, şey olmasına rağmen bu arada adamı bekledim. Çünkü ben adamım. <laughs> Neyse arkadaşlar, işte yanlarda olmasına rağmen çok kolay bir şekilde işlerimizi halledebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar adamı bir de bırakıyorum. Ben hızlıca adamın base'ine doğru gidiyorum. Orada biz neyiz? Biz griyiz. Oo, turkuaz bir kişi lan. Bayağıdırdan beri arkadaşlar Bedwars oynamıyorum. O yüzden birkaç şeyi unutmuşum. Ki adam zaten gelene kadar ben onun base'e kadar geldim. Ben zaten bedi kaplayacak. Neyse o adam da bedi kaplıyor. Oo, bu adam direkt yani yol çekiyor abi. Hayırdır? Gel kardeşim gel. Arkadaşlar şimdi taktiğimiz şöyle. Bu bed varsa taktikler işe yarar. O adam girecek. Sonra ben aşağı atlayacağım. O adam da daha yükseğe çıktığından dolayı ben onu aşağı atacağım. Lan. <laughs> Taktik işe yaramadı. Arkadaşlar burayı e, geri sarıyoruz. Burası olmadı benim. Neyse T N T ile şimdi ben onu halledeceğim arkadaşlar. Siz bana bırakın. Siz korkmayın. Gri. Oo, bizim adam kırdı lan. Helal olsun vallahi, bizim adam kırdı. T N T'ye de gerek kalmadı. Neyse bunu adamın kafasına uçarak kullanırız. Veya kullanmayız direkt. Orada ke kedi ne yapıyor lan? Yatağın üstüne. Şöyle adamın yaptığı yoldan. <gasps> Yok bu, bir şey olmadı ki. Ne olacak yani? Ve selam. Arkadaşlar bunu yapmayın. Bunu sen... Ulan ne oluyor? Mouse takılı kaldı.
Arkadaşlar bunu yapmayın. Kendinizi base'e kapatırsanız noobsunuz demektir. Yapmanızı önermiyorum. Ya bana da Allah belası, şaka yaptım. Arada biz de e, yok, yapmıyoruz. <laughs> Yapmıyoruz, yalan olmasın. Uf uf amanı. Bizim adam hala A F K mı? Hala A F K. Lan gerizekalı. İtemiyoruz mu şu, şu suyla muyla kaldı, kaldıralım indirelim bir şeyler yapalım ya. Neyse arkadaşlar. Hemen bir toparlanıyoruz. Uf, dört tane. Çok güzel. Tamam, şunları da alalım. Birazcık daha alalım şundan. Tamam. Bir tane şundan. Yeni mi geldi aklına?